Ovidius, Latin edebiyatının en büyük şairlerinden biri olarak kabul edilir. Aşk, mitoloji ve dönüşüm temalarını işlediği eserleriyle hem çağdaşlarına hem de sonraki kuşaklara ilham vermiştir. Ovidius'un hayatı, eserleri ve sürgünü hakkında merak edilenleri bu videoda bulabileceksiniz. Ovidius, M.Ö. 43 yılında Roma Cumhuriyeti'nin Sulmo, bugünkü adıyla Sulmano şehrinde doğdu. Zengin ve soylu bir ailenin çocuğu olan Ovidius, Roma'da retorik eğitimi aldı. Babası onun devlet memuru olmasını istese de Ovidius şiire ilgi duydu ve Atina'ya giderek Yunan kültürüyle tanıştı. Daha sonra Roma'ya dönen Ovidius, ünlü şairler Horatius ve Propertius ile arkadaşlık etti. Ovidius'un ilk eserleri Amores yani Aşklar ve Heroides, Kahraman Kadınlar adlı şiir kitapları olmuştu. Bu eserlerde Corinna adlı hayali bir sevgiliye ve mitolojik kahramanların aşıklarına yazdığı mektuplara da yer verdi. Ovidius, aşkın çeşitli yönlerini ironik, nükteli ve zarif bir dille anlatmıştı. Ayrıca Ars Amatoria, Aşk Sanatı adlı eserinde de gençlere aşkta başarılı olmanın yollarını öğütlemişti. Ovidius'un en ünlü eseri Metamorfozlar, Dönüşümler adlı destansı şiiridir. Bu eserde Ovidius, dünyanın yaratılışından Augustus'un dönemine kadar uzanan bir süreçte yaşanan 250'den fazla mitolojik dönüşüm öyküsünü anlattı. Ovidius, insanların ve tanrıların aşk, kıskançlık, öfke, merhamet gibi duygularla nasıl başka varlıklara dönüştüklerini etkileyici bir hayal gücüyle betimledi. Ovidius'un hayatı milattan sonra 8. yılda büyük bir değişikliğe uğradı. İmparator Augustus, Ovidius'un ahlaksızlık suçlamasıyla Karadeniz kıyısındaki Tomi, bugünkü Köstence şehrine sürgüne gönderdi. Ovidius'un neden sürgün edildiği tam olarak bilinmemektedir. Bazı kaynaklar Ars Amatoria'nın Augustus'un ahlak reformlarına aykırı olduğunu, bazıları ise Ovidius'un sarayda yaşanan bir skandala karıştığını ileri sürmüştü. Sürgünde geçirdiği 10 yıl boyunca Ovidius, Tristia, Hüzünler, Epistula ex Ponto, Pontus'tan Mektuplar adlı şiir kitaplarını yazdı. Bu eserlerde Ovidius, Roma'ya ve sevdiklerine duyduğu özlemi, sürgün hayatının zorluklarını ve affedilme umudunu dile getirdi. Ovidius milattan sonra 17. yılda Tomi'de öldü. Ovidius'un şiirlerini 3 döneme ayırmamız mümkündür. İlk dönemde Amores yani aşk dönemi. Heroides ve Ars Amatoria gibi aşk şiirlerini bu dönemde yazmıştır. Bu eserlerde Corinna adlı sevgilisine duyduğu tutkuyu, mitolojik kahramanların mektuplarını ve aşk sanatının kurallarını anlatmıştır. Ars Amatoria'da şöyle diyordu: Aşkta başarı istiyorsan önce sevdiğin kadını tanımalısın. İkinci dönem epik dönem olarak değerlendirilmektedir. Bu dönemde Metamorphoses ve Fasti gibi epik şiirler kaleme almıştır. Bu eserlerde dünyanın yaratılışından başlayarak mitolojik öykülerden oluşan bir dizi değişimi ve Roma takviminin aylarını ve bayramlarını anlatmıştır. Metamorphoses'te şöyle diyordu: Her şey değişir ancak hiçbir şey yok olmaz. Ve son dönemi olan sürgün döneminde Tristia ve Epistula ex Ponto gibi sürgün şiirlerini yazmıştı. Bu eserlerde İmparator Augustus tarafından Karadeniz kıyısındaki Tomi'ye sürülmesinin nedenini, acılarını, Roma'ya dönme umudunu Tristia'da şöyle ifade ediyordu. Benim suçum şiir yazmaktı ama bu suç değildi. Ovidius, Latin edebiyatının en önemli temsilcilerinden biri olmuş, eserleri hem antik hem de modern dönemde pek çok sanatçıyı etkilemişti. Ovidius'tan bazı alıntılar arasında Ars Amatoria'dan "Aşk her şeyi yener, biz de aşka boyun eğelim. Mümkün olan hoş değildir, mümkün olmayan daha çok yakar. Mutlu olduğun sürece çok dostun olur. Zamanlar bulutlu olursa yalnız kalırsın. Metamorfozes'ten yeni bir ruh bana değişmiş bedenlere dönüşmüş biçimleri anlatmayı getiriyor. Düşmandan öğrenmek de doğrudur. Daha iyisini görüp onaylıyorum. Daha kötüsünü ise izliyorum. Tristia'dan yani Hüzün adlı kitabından seni de kaybetseydim beni kaybetmiş olurdum. Küçük yavru büyük annesinin altında saklanıyor. Böylece ben ıssız ormanlarda iyi yaşayabilirim. Bana eksik olan ne varsa şiirle telafi ederim. Ve sayfamızın da sloganı olan Ignoti nulla cupido yani bilmediğimizi arzulamalıyız. Bilgiyle kalın.